Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ultimate Custom Night oynayacağız. Evet, şimdi az önce ben yapmıştım ama aptal oyun çekmediği için, yani mikrofonumun sesi çıkmadığı için şu anlık böyle çekeceğim. Hadi başlayalım o zaman. Let's go. Challenge böyle arkadaşlar. Beleş 1000 puan kasacağız. Hadi başlayalım. Evet, başlıyoruz. Umarım DD çıkmadan geçeriz. Bu arada bölüm kolay, sadece şey yapmam lazım. Help ile Balloon Boy. Bak, Balloon Boy sağ ventten geliyor. Gelirse kapatacağız. Bak, Allah belanı versin. At jumpscare'ini, tamam. Mute kal, tamam. Kapan lan. Yürü gitti, tamam. Vent'i kapat. Ah. Bu arada videoyu tekrardan seslendiriyorum çünkü Allahsız televizyon sesi çıktı ondan. De yürüyün gidinden. Tamam, hiç kimse yok. Power'ı sadece 93 harcadık. Çok güzel. Ve saat 1. Tamam. Yürü git korsan. Tamam. Bak, bunlar enerji falan harcıyor. Onlara basmayalım o zaman. Yürü git. Tamam, at jumpscare'ını, korkunç değilsin. Lan bir kere daha mı geldin sen? Lan yürü git. Hayır. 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 Hayır, ekranım kapattı. Hayır. Help, yürü git. Balon boy kaç saattir yok lan. Ha, geldin hemen. Ben sıfırla, tamam. Ah, ne kadar da güzel bir gün değil mi? İnşallah kurtuluruz. Yürü git lan. Aa, yürü git. Tamam. Tamam. Panik yapma. Hayır, yürü git. Tamam. Hayır. Yürü git lan. Tamam. Lan! Gelme. Tamam, ben sıfırla git.
Saat 3 ve 80 harcadım bence. Lan sus. Pismail mesaj attı. Pismail. Ben alan yürü git. Tamam. Lan! Sus lan. Tamam. Aa! Ulan 3 işi aynı anda yapmamı nasıl bekliyorsunuz siz? Lan! Yürü git. Yürü git dedim kardeş, yürü git. Help'i de at abi. Vent sıfırla. Help yürü git. Balon yürü git. Aa yeter lan. Aa! Ulan yürüyün gidin. Sıfırla venti. Lan yürü git yeter. Yeter. FNAF 2 oynarken ağzıma sıçacak bu ya. Yürüyün gidin abi ya yeter. Ulan 1000 puanımı almamak için her şeyi yapıyor bu aptal balon çocuk ya. Yürü. Yeter. Yürüyün gidin lan. Abi yeter. Yürü git lan, 20 yapmasaydım keşke bunu. Hep vent kapatmam lazım bunun yüzünden. Aha. İkili atak. Tamam tamam. Ulan senin yüzünden az daha Rockstar Foxy'nin Pirate'ına tıklayıp ölecektim lan. Hayır, üçlü atak yaptılar. Lan! Başlatma! Yürü git! Tamam, rahatlamam lazım, yeter. Yeter artık. Aa yürü git. Yeter. Harbiden yeterli. Aa yeter. Ah, sonunda. Sonunda bitti. Sonunda bitti. Ah, bit. Bit. Şükürler olsun bitti arkadaşım ya. Sonunda bitti. Hadi görüşürüz. Bu aptallarla asla oynamayacağım bir daha ya. Yürü.